Usta işi bir vuruş. Isınmadan daha maça e, bir kez daha tebrik ediyorum. Harika bir goldü.
Teşekkür ederim.
İkincisi ben de anlatırken dedim ki İrfan'a selam söylüyor dedim. <laughs> İrfan'a selam söylüyorsun herhalde sen de attığın golle.
Ee, Hem selam söylüyorum hem de e, kiminki daha güzelmiş bir yarışma olsun istedik.
Ne?
<laughs> Oyuna girerken İrfan Can Eğribayat kalecimiz dedi ki aynısından senden bekliyorum diye.
<laughs> Aha.
Onun da payı var, unutmadan söyleyeyim. E, güzel oldu. E, benim söylemek istediğim başka şeyler de var. E, daha henüz çok erken, yeni başladık. İyi takım olma yolunda ilerliyoruz. Çok coşkulu oynuyoruz seyircimizle beraber. Bu yolda tabii ki tökezlediğimiz dönemler olacak. Umarım bu çok az olur. Ama önemli olan aynı bugünkü gibi, bundan önceki günler gibi birlikte kalmak. İnşallah bu sene hedeflediğimiz şeylere hep birlikte ulaşırız. Çünkü çok özledik. Ama herkes bilsin ki biz de çok istiyoruz. Takımdaki en ufak oyuncudan en yaşlısına kadar bu sene sorumluluk alıp beş dakikaysa beş dakika, on dakikaysa on dakika oynayıp elinden geleni yapmayı amaçlayacak. Bunu herkes böyle bilsin. İnşallah günün sonunda mutlu oluruz artık.
Dünyanın en büyük futbol dehalarından birisiyle, Jesus'la çalışıyorsunuz. Bu bireysel anlamda da kulüp anlamında da özel bir şans bence. Şu ana kadar yirmi yedi farklı oyuncuya süre vermiş. Hemen hemen her dokunduğu oyuncudan, her sahaya attığı oyuncudan da verim almayı, performans e, göstermesini sağlamayı başarıyor. Neler konuşuyor size? Mesela hiç e, problem olmuyor mu yedek kalınca ben oynamak istiyorum? Çünkü bütün havuzu maksimum kullanıyor.
Ya dediğiniz gibi herkesi kullanıyor hocamız. E, bunun da farkında herkes. E, bunu görünce de herkes işin içinde kalmaya çalışıyor ama e, hocamızın e, büyüklüğü, bizim onla, ondan bir şey kapmamız her oyuncu için çok önemli. E, bu sezon ayrıyetten camiamız için çok önemli. Dediğim gibi bir dakikaysa bir dakika, on dakikaysa on dakika. İsimler değil, sadece kulübü düşünerek hareket ettiğimiz bir sezon olması gerekiyor ki günün sonunda mutlu sona ulaşalım. Bunun bilincini herkese e, yayıyoruz. Kendimizi de buna öyle hazırlıyoruz ve e, hocamızın da herkese şans vermesi, herkese güvendiğini ve hazır olması gerektiğini e, düşündürüyor. Bu yüzden de sahaya yansıyor.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hem İrfan'ı hem seni bir kez daha tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Güzel gollerin devamını grup aşamasında bekliyoruz sizden.
İnşallah. Teşekkürler. Çok sağ olun.